Herkese merhaba. Bu videoyu şu an ikinci ya da üçüncü çekişim olabilir. Mükemmel telefonum mükemmel bir jest yaparak bana videolarımı kaydetmemiş. Yapacak bir şey yok. Bu bizi yıldırmadı. Tabii ki dünyanın en güzel kanalına dördüncü YouTube videosunu çekmem gerekiyordu. Bu oyunda muhtemel sonum kaybetmek. Yapacak bir şey yok. Hayat bu, kazanmak da var, kaybetmek de var. Ama bugün e, sizinle bir konuyu paylaşmak için buradayım. Dün YouTube'da bir video gördüm. Videoda şey diyordu. Hani aslında biz e, kiloluyuz, evet kiloluyuz ama şey yani bu kilolu olmamız sadece bizim pis boğazımızdan değil. Aynı zamanda e, sakral çakramızı dengeleyememiş olmamızdan. Sakral çakra nerede? Göbek deliğinin üç dört e, şey altındaymış. Birazdan hapşıracağım. Kusura bakmayın. İnşallah gider birazdan. Neyse. Bu çakra işte bizim kendimize olan güvenimizi, dışarıyla olan kavgamızı temsil eden bir çakramızmış. Ee, bu çakra dengeli olmadığında, yani duygularımızı güzel bir şekilde dışarı, yani güzel bir şekilde ifade edemediğimizde e, dengesizleşen bir çakraymış. Ya hem bu e, bir dakika, hem özgüven, hem e, duygu ifadesi, hem de böyle bir kendimizi sevme miydi? Tam yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey. Neyse. E, dengeleme, yani bunları düzgün yaşayamadığımızda e, dengesizleşen bir çakramızmış. Bu yüzden de işte fazla bir yeme, aslında yemek bozukluğunu bununla bağdaştırmış anladığım kadarıyla. E, altta da biri bir tık bilimsel bir yorumla yaklaşmış. Diyor ki e, duygularımızı doğru ifade edemediğimizde vücudumuzdaki kortizol seviyeleri artıyor. Kortizol seviyeleri artınca da vücut işte e, yenilen besinleri daha fazla vücutta tutmaya çalışıyor. Hani alınan yağı, karbonhidratı atmak yerine vücutta tutuyor. Ee, şimdi bunu bir tık daha düz bir mantıkla düşündüğümüz zaman doğru olabilir. Düşünelim mesela e, sürekli yani günlük hayatımızda tabii ki hani herkesin hayatı, hani herkesin hayata bakış açısı farklılık gösteren bir durum da daha çok kibar olmaya çalışıyoruz. İşte kırıldığımız zaman kırıldığımız yerde kalmaya çalışıyoruz. Hani bir tık daha böyle işte kibar, e, kimseyi kır, kibar ve kimseyi kırmamaya özen gösterdiğimiz için. Şimdi düşünelim mesela e, bu şekilde yaşamayı, yani yaşayan bir insanı düşünüyorum, işte sürekli e, kırılıyoruz, kırılıyoruz, kırılıyoruz. Fakat bir hani kibar olma olayına da girmişiz ya küçüklüğümüzden beri. Hani istesek de o fanustan çıkamıyoruz yani maalesef ki. Hani bir de şunu düşünüyorum çoğu zaman. Bizimki dediğim gibi mesela bir cam o etrafımızdaki hani Cam fanus diyoruz mesela, o cam fanustan çıkamıyoruz bütün öfkemize rağmen. O cam fanus bizim korkularımız mı? Hani aslında dışarıyla savaşamayacak olmamız mı? Yoksa gerçekten e, kibarlık mı? Bu da beni düşündürür. Neyse. E, şimdi düşünelim mesela. Hayat sürekli kibar ol, kibar ol, kibar ol ya da işte kötülük yapınca sen ona iyilik yapmaya devam et. Bu şekilde devam e, bu şekilde düşündüğümüz zaman ne oluyor? Her kırıldığımızda bunu maalesef ki içimize atmak zorunda kalıyoruz. E şimdi düşünelim mesela bir noktaya kadar bunu içimize barındırdık ama ondan sonra ne olacak? Bir patlama olacak. E ben zaten bugüne kadar kimseye bağırıp çağıramamışım. Ne yapacağım? Mecbur ben de hırsımı ne yapıyorum? Yemeklerden alıyorum. Hani aslında e, bunu sakral çakrayla bağdaştırdığımız zaman bir tık mantıklı geliyor bana. Çünkü neden? Düzgün duygu ifa-, yani duygu ifade bozukluğu yani yaşamış oluyorsun. E, bu şekilde sonra da yemeklere saldırıyorsun. O yüzden ben bugün bir sakral çakra dengeleme meditasyonuna başlayacağım. Eğer bende işe yararsa çok işte işe yarar demektir bu. Çünkü ben gerçekten yani yaklaşık bir on beş yirmi yıldır <laughs> yirmi beş yaşındayım zaten. <laughs> Bayağı kilolu bir insan olarak ben zayıflarsam emin olun herkes zayıflar. Ben bugüne kadar asla zayıflayamadım. Asla bir kere bile. <laughs> En son ne zaman olmam gereken, olmam gereken kiloda olduğumu hatırlamıyorum bile. Öyle söyleyeyim. Yani o yüzden başlayacağım. Faydasını görürsem tabii ki de burada